Hazreti Ebu Bekir, halife olmadan önce de sonra da insanlara hizmet etmeyi çok severdi. Ama kimsenin bilmediği bir sırrı vardı. Her gece Medine'nin dışındaki küçük bir kulübeye gizlice giderdi. Orada yaşlı, kör ve kimsesiz bir kadın vardı. Ebu Bekir kim olduğunu söylemeden onun evini temizler, su taşır ve yemek yapardı. Bir gün Hazreti Ömer bu gizemli ziyaretleri fark etti ve merak etti. Bir gece onu takip etti. Ebu Bekir yine sessizce yaşlı kadının evine girdi. Ömer kapının arkasından dinledi. Kadın şöyle dua ediyordu. Allah'ım, beni her gece ziyaret eden bu iyi adamı koru. O kim bilmiyorum ama bana oğlum gibi bakıyor. Ebu Bekir hiçbir şey söylemeden işini bitirdi ve çıktı. Ömer gözyaşlarını tutamayarak kendi kendine dedi ki, halife oldum diye sevinmiştim ama Ebu Bekir'in yanında ben hiçbir şey yapmamışım. Hazreti Ebu Bekir hayatı boyunca iyiliklerini gizli yaptı. Onun büyüklüğü yalnızca sözlerinde değil amelindeydi. Siz değerli misafirlerim izlemiş olduğunuz çalışmamı beğendiyseniz, hayra vesile olan, hayrı yapan gibidir. Hadisine nail olmak için paylaşım, beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Daha çok kişiye ulaşabilmek dileğim ile. Allah'a emanet olun.